İHH ile birlikteyiz. İHH'nın çalışmalarını da takip ediyoruz. Yanımda Recep Güzel var. Buradaki yardım koordinatörü. İsterseniz çok kısa, uzun zamandır burada ve gelip gidiyor sürekli. Kendisine de ben sormak istiyorum. Daha aydınlatıcı bilgiler olacaktır. Son durumu öncelikle alalım ve en çok neye ihtiyaç var şu anda, ne yapmalı?
En çok neye ihtiyaç var derken bu insanların ölmesini, ölümünü engellemek için, hayata tutunmalarını sağlamak için tabii ki beslenme ihtiyaçları var. Biz de bu yönde bir çalışma yürütüyoruz. Bu ortadan kalkana kadar en azından bu insanların kıtlıktan ve kuraklıktan dolayı ve üstüne 200 kilometre ile başlayıp 600 kilometreye çıkan bir yolculuktan sonra buraya ulaşmaları bu insanları bir şekilde vücutlarının artık savunma sistemlerinin bitiş noktasına getiriyor. Buna yönelik bir çalışma devam edecek. Bu bir ay sürebilir, 2 ay sürebilir, 3 ay sürebilir. Ama asıl hedefimiz sizin de ifade ettiğiniz gibi bu insanlara burada 3 aylık 5 aylık dağıtımlarla bitiremezsiniz bu ihtiyacı. Burada bir üretimi gerçekleştirmek de mümkün değil. Elektriğin olmadığı, suyun olmadığı ve kimsenin kabul etmediği bir insan topluluğu bir yerde burası. Bizim asıl hedefimiz gücümüzü göstermek istediğimiz ve sakladığımız, uzun yıllardan beri çalışmış olduğumuz ve bu kuraklığın uzun zaman öncesinde farkına varıp çalışmalara başladığımız Somali içerisi. Ki biz bu kıtlık ve kuraklıktan dolayı Mart ayından itibaren Somali içerisinde gıda yardımlarına, Etiyopya'da bulunan mülteci durumuna düşmüş insanlara yönelik gıda çalışmalarına başlamış idik. Bunun yanında tabii ki klasik hale gelen Ramazan çalışmalarımız ve kurban çalışmalarımız devam ediyor idi ki bizim son yıllarda en fazla bütçe ayırdığımız Afrika ülkesi Somali'dir.
Peki sağlık konusunda ne gibi şeyler yapıyor? Ben çok anlatma fırsatı bulamadım. Sağlık ekipleri de var burada. Ne tür çalışmalar yapıyorlar? Temel sıkıntılar nedir? Salgın hastalık var mı?
Şimdi salgın hastalık var tabii ki. Yani özellikle enfeksiyonel hastalıklar has safhada, çocuklarda ve kadınlarda özellikle. Bizim şu an yapabileceğimiz tek sağlık çalışması mobil klinik hizmeti verebilmek. Seçmiş olduğumuz belli noktalarda, belli günlerde, belli saatlerde o bölgelerde mobil klinik çalışması yapmak. İnşallah bugün itibariyle Nairobi'ye <clears throat> 9 kişilik bir sağlık ekibimiz daha gelecek. Yarın inşallah bizlere dahil olacaklar. Onların gelmesiyle beraber en azından 3-4 noktada bu mobil klinik hizmetini vermeyi, arttırmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi malaria hastalığı klasik bir hastalık buralarda maalesef. Tifo ve kızamık salgın olmasa da salgın aşamasına yakın olduğunu söyledi doktor arkadaşlarımız.
Çok kısa bir şey soracağım. Ben vaktinizi almak istemiyorum. Biz gelirken buraya çok acil durumdaki hastaların Garissa'ya taşındığını gördük. Ve işte durumları ciddi olanlar için söylediler bunu. Yolda çok bozuk. Böyle bir şey var mı? Yani ölüm riskiyle karşı karşıya olanlar burada tedavi edilemiyor mu?
Yani buradaki 90 bin kişilik kapasiteli bir yerde 500 bini aşkın insan yaşıyor.
Bir hastane olduğu söylenmiş.
Yani 400 bini aşkın insan burada ölümle burun buruna. Bu insanları Garissa'ya taşımak değil, kendi ailesinden hayatını kaybedenleri gömecekleri yer bulmada dahi zorlanıyorlar. Buradaki durum hakikaten gözlemlenmeden, görülmeden anlatılacak şeyler değil. Yani inanamıyorsunuz. Belki dışarıdan dinlendiği zaman acıklı bir hikaye gibi gelebilir ama bu insanlar su bulamadığından, un bulamadığından, zeytin peynir demiyorum, reçel çokokrem de demiyorum, un bulamadığından hayatlarını kaybediyorlar. Yani bir hastanın Garissa'ya götürülmesi gibi bir duyum bence fantazi.
Çok teşekkür ederim.